Şimdi Almanya'ya gidiyoruz. Ülkedeki korona önlemlerini, resmi açıklamaları, salgına ilişkin son verilerle eyaletlerdeki çalışma ve gündelik yaşama ilişkin detayları gazeteci Süheyla Kaplan Almanya'nın Hamburg kentinden aktaracak. Sayın Kaplan, merhabalar deyip sözü size bırakıyoruz.
Merhaba medya. Almanya'da korona ana madde olarak gündemde hala ve tedbirlerin alınmasından sonra bulaşma katsayısı, salgının bulaşma katsayısı birin üzerinde. Bu nedenle uzmanlar çağrıda bulundu. Normalde geçtiğimiz hafta Almanya Başbakanı eyalet başbakanlarıyla buluşmasından sonra Robert Koch Enstitüsü önemli bir enstitü, bilim kurulu diyebiliriz. Önemli olmadıkça basın açıklaması yapmayacaklarını bildirmişlerdi. Sadece yazılı açıklama yapacaklarını bildirmişti. Ancak bugün olağanüstü bir basın toplantısı yapıldı, gündem dışı. Çünkü Almanya'da tedbirler gevşetilmişti ve gevşetilmesinin akabinden katsayı, bulaşma katsayısı birin üzerine çıktı. Geçtiğimiz hafta bu oran 0.8'e düşmüştü. Yine Robert Koch Enstitüsü Başkan Yardımcısı Şadi'nin açıklamasına göre günden güne farklılıklar gösteriyor. Doğru. Örneğin pazartesi günü bu oran düşüktü. Çünkü hafta sonu sağlık personelleri izinde olduğu için, zamanında bilgiler vesaire gelmediği için bu oranda bir dalgalanma söz konusu olduğunu söylemişti verilerin. Ancak yükselişte olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla örneğin bir önceki gün 357 yeni vaka tespit eden Almanya'da bugün 933 yeni vaka bildirildi. Dolayısıyla artmış oldu. Böylelikle vaka sayısı Almanya'da 172.500'e yükseldi. Hayatını kaybedenlerin sayısı da 7.600'ü buldu. Salgının hız kesmesi için bu değerin birin altında olması gerekiyor. Yani her bir kişinin birden az kişiye virüs bulaştırması anlamına geliyor. Bu nedenle 2-3 hafta daha tedbirlerin gevşetilmesinden sonra mercek altına alınması bekleniyor bu rakamların. Nitekim Almanya Başbakanı Merkel'e bir rapor ulaştırıldı ve bu raporda insanların hala bu gevşetilme, normalleşme sürecinde maskeleri takmadığı yönünde, kurallara uymadığı yönünde. Merkel yaptığı açıklamada salgının yeni bir aşamaya gelindiğini, rahatlamalara rağmen henüz virüse karşı başarılı olunamadığını itiraf etmişti. Bu anlamda Almanya Başbakanı Merkel'in yarın Federal Meclis'te, Bundestag'da buna ilişkin bir konuşma yapması bekleniyor. Almanya'da koronavirüs sürecinde tüm dünyada olduğu gibi kadına şiddet de arttı. Yine Alman basınında yer alan haberlere göre Örneğin başkent Berlin'de bir hotline oluşturuldu, telefon arama hattı ve bu hattı arayan kadınların sayısı hızla artmış durumda. Almanya genelinde sığınma evleri az ve şu anda sığınma evleri kapasitesini doldurdu. Örneğin geçtiğimiz hafta Almanya'nın Hamburg kentinde Türkiye'li bir kadın eski eşi tarafından bıçaklanmıştı, öldürmeye teşebbüs etmişti. Berlin'de sadece 335 sığınma evi bulunuyor. Bu nedenle sosyal danışmanlar, psikologlar eyalet hükümetlerine kadın sığınma evlerinin kapasitelerinin artırılması konusunda çağrıda bulunuyor ve telefon hattına da şiddete uğrayan kadınların mutlaka aramaları gerektiği konusunda çağrıda bulunuyor. Sol Parti Federal Milletvekili Sevim Dağdelen'in bir açıklaması var. Sevim Dağdelen son dönemlerde özellikle korona sürecinde mezbahaların kötü çalışma koşullarına dikkat çekiyor ve bu mezbahada çalışanların daha çok Avrupa'dan gelen, Doğu Avrupa'dan gelen göçmenlerin olduğuna ve bunların barınma koşullarının kötü olduğuna dikkat çekerek özellikle bu alanda aşının yaygınlaştırılması gerektiği konusunda federal hükümete çağrıda bulunuyor ve federal hükümeti Sol Parti Milletvekili Sevim Dağdelen bu konuda sorumsuzlukla suçluyor. Ekonomiye damgasını vurmaya devam ediyor korona krizi. Almanya'da şirket iflasları bekleniyor. Nitekim Federal İstatistik Ofisi'nden yapılan açıklamaya göre 2008 yılındaki finansal krizden bu yana ilk defa çift rakamlı iflas, şirketlerin iflas krizi bekleniyor. Bu sayının artması bekleniyor. En çok sektörde inşaat sektörü, perakende sektörü, motorlu taşıt, bakım ve onarım sektöründe bir iflas öngörülüyor. Federal İstatistik Ofisi'nden yapılan açıklamaya göre. Almanya Eğitim ve Araştırma Bakanı'nın bir açıklaması var. Almanya koronavirüs aşısının bulunması için 750 milyon euro değerinde bütçe ayırmış durumda. Nitekim Eğitim ve Araştırma Bakanı Anja Karliczek yaptığı açıklamada Almanya'nın koronavirüs aşısının bulunması için tüm görevleri yerine getirdiğine, ancak etkili bir aşının normalleşme yönünde anahtar olduğunu ve en erken 2021 yılı ortasında aşının kullanıma hazır olacağını belirtti Almanya'nın Eğitim ve Araştırma Bakanı. Son gündemde Almanya'daki basında geçen önemli bir satır aralarını incelediğimizde Suriye'deki savaş Alman basınında yer alıyor.
Ve Suriye ve Alman basınına göre Avrupa herhangi bir üzerine düşen Suriye'de barışın sağlanması konusunda üzerine düşen görevi yerine getirmiyor. Yine Alman basınında yer alan habere göre, örneğin Märkische Oder Zeitung gazetesinin yorumuna göre Suriye'de kan ağlarken Batı bu durumu sadece izlemekle yetiniyor. Kendi ulusal çıkarlarını düşünüyor. Örneğin göçmenlere ücretsiz ulusal sağlık sistemine erişim sağlanabilmek için hiçbir şey yapmıyor Batı. Yine Alman gazetesinde yer alan haberlere göre pandemiden önce mültecilerin paylaşılması konusunda Avrupa arasında bir uzlaşmazlık vardı ve nitekim pandemi sürecinde de Avrupa kendisine düşen görevi yerine getirmedi ve dolayısıyla bu durumun önümüzdeki süreçte değişmesi zor. Kriz anında da acı verse bile zayıf durumda olanlara Avrupa dayanışma göstermedi, tepkisiz kaldı şeklinde eleştiride bulunuyor. Almanya'nın Hamburg kentinde eyalet başbakanı bugün basın açıklaması yaptı biraz önce. Eyaletten eyalete değişiyor tedbirlerin gevşetilmesi. Tedbirlerin gevşetilmesinde bu tedbirlerin en çok gevşetilmesini savunan eyalet başbakanı Laschet, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde. Almanya Hamburg Eyalet Başbakanı birazcık daha temkinli diğer eyaletlere göre ve nitekim biraz önce yaptığı basın açıklamasında Almanya'daki restoranların, Hamburg'daki restoranların, kafelerin yarından itibaren açılacağını duyurdu ve yaklaşık 400 iş yerinin de belirli koşullar altında açılabileceğini ve sıkı kontrol getirebileceğini söyledi. Gelişmeler şimdilik Almanya'da bu şekilde Medya, söz sende.
Süheyla Kaplan, aktardıklarınız için teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.